Bora bir nokta altı A K L motor iki bin model. Bobinini değiştirdim. Şu zaten kapıların üzerinde yazıyor. B, C. Bu da zaten kısa olan buraya düşüyor. Bu da buraya gidiyor. Onun video kaydını yaptım. Sonrasında şu üç civatayı, şu üç civatayı, şu bir, iki, üç civatayı söktüm. Şunu çıkarttım. Bunu çıkarırken şuraya bastıracağız. Şuraya bastıracağız. Kırmayın. Şuraya basarsan o çıkıyor zaten. O çıkıyor zaten. Basit. Bobin değişimi basit. Bobini değiştirdim. Eski bobin burada. Temiz marka. Herhalde orijinal hiç değişmemiş gibi geldi bana ya. Şuralarda çatlaklar oluşmuş şuralarda. Bilmiyorum, ben değiştim de arızayı gideremedim. Silkeleme arızası vardı. Ya sonradan gider mi? Orayı da bilmiyorum tabi. Daha tam olarak denemedim. Taktığım marka Delphi. Ben Bosch'u sevmiyorum. Bosch takmadım. Delphi taktım. Değişmek isteyen arkadaşlar bu şekilde değişebilir.